Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz ve bu videoda şu anki dünya birincisinin destesiyle oynamaya çalışacağım. Ee, bir dakika şöyle yapıştır yapalım. Evet, şu anki dünya birincisinin kullandığı deste bu. Bana hiç uygun bir deste değil ama yine de deneyeceğiz bir şeyler. Hemen şöyle başlayalım. Evet, hemen şöyle girdik. Bu arada madenci destelerini gerçekten hiç oynayamıyorum. Bakalım bu videoda ne olacak. Yani dünya birincisi kullanıyorsa güzel bir destedir. Ama biz oynayabilecek miyiz? Ona bakacağız şimdi. Hadi bakalım aga. Hiç benlik deste değil bu arada. Tekrar söyleyeyim. Şöyle topu atalım hemen. Elektro dev oynuyor. Acaba kim anti? Onu merak ediyorum ama yani çok bir antilik farkı olduğunu düşünmüyorum. Arkasında keşiş attı. Keşişi hemen şöyle yapalım. Ee, tamam, bence şu an gayet iyiyiz. Şöyle yapalım şuna. O elektro dev öldüğü anda zaten bizim sıkıntımız kalmayacak. Şöyle soldan duvar yıkıcılarla girelim. Sağdan da belki yarasalar iş yapabilir diyecektim ama evet. Adam şey kullanıyormuş. Önemli değil, hemen şunları şöyle çekelim. Ee, mızraklı goblin atacaktım. Yaşlı cadı olduğunu unutup iyi ki atmadık. Neyse, orada yaşlı cadı ölecek zaten. Canı çok az. İyi başladık bu arada elektrodev oynayan rakibe karşı. Şöyle bir mızraklı goblinlerle baskı yapalım. En azından üç yüz vursa bile yeterli yani. Çok daha fazla vuracak bu arada. Neyse, güzel vurduk. Ee, şimdi hocam. Oradan bir tane elektrodev geliyor. Madenciyi bence defansta kullanalım bu-, burada derken hocam bir dakika. Cellat attı adam. Şimdi burada şu kuleyi alabiliriz aslında, mantıklı olur. Şöyle defansımızı da kuralım. Yaşlıca da atmadı. Güzel. Bu arada o kuleyi kesinlikle aldık. Evrimli yarasalara Tesla atmak kadar saçma bir şey yok. <laughs> Daha saçma bir şey attı diyecektim. Bu arada evrimli yarasalar orada gebermiş. Şunu şöyle bir çekelim hocam. Hiç hasar yemedik bu arada. Çok küçük yedik, ondan da bir şey olmaz. Derken cellat, kule cellatı görmedi. O iyi olmadı ama <laughs> mızraklılarla yine vurduk biraz. Şu an çok iyiyiz. Bence böyle kazandık. Duvar yıkıcılar atsak mantıklı olur mu bilmiyorum. Atalım ama en azından evrimi döner. Hocam bir dakika, şimdi şöyle yapalım. Evet, Valkür'le onu güzel bir şekilde savundu. Ee, madenciyle onları keselim. Şöyle ortaya doğru çekelim Valkür'ü. Şöyle yapalım. Şuna da bir şövalye atarsak gayet güzel. Şuna bir madenci atalım. Onu kessin orada. Sıkıntı çıkarmasın yaşlı cadı bize. Derken şu an gerçekten mükemmel oynuyoruz bu arada. Ee, burada ne yapabiliriz? Bence yarasa atalım. Öylesine yani iksirimiz full olmasın. Top atalım. Diğeri de dönsün hemen. Şöyle mızraklarla şuradan vurabilirsek mükemmel olur diyecektim ki adam bize alev topu şansı verdi. Ama çok da bir işe yaramadı alev top bu arada. Hatta kötü bile oldu. Şöyle şövalye atalım. Şurayı madenci atalım. Neyse, topumuzu döndürdük. O yüzden sıkıntı yok. Elektrodev topa gelecek orada.
Ve bir tane duvar yıkıcılar işimizi halleder. Derken adam Tesla'yı attı. Hocam o cellat vurmasın. Adam yani hiç böyle açık ara kaybettiğini anlasın. Öyle inelim beyler. Şöyle e, duvar yıkıcılar biraz şey olur. Atmadım o yüzden. Neyse zaten alev topuyla alırız herhalde bir tane daha vurursa. Evet, alev topu artı tomruk oraya almıyor tabi. Şöyle yapalım. Diyeceğim de ben onu evrimlisiyle karıştırdım. O bir işe yaramaz. Şöyle yaparsak bu arada yeterli. Madenciyi vurdurttuğu anda geçmiş olsun kardeşim. Evet, ilk eli güzel bir şekilde kazandık. Hemen ikinci ele geçelim. Evet, ikinci ele geçtik. Şöyle hemen duvar yıkıcıları bölerek başlayalım. Bu arada en sinir olduğum kart geldi ama şunu topa çekersek gayet güzel bir şeyler olabilir. Top orada ölecek ama öyle bir sıkıntımız var. Neyse şu an bence kötü başlamadık. Bu arada dünya birincisi neden bu desteğiyle oynuyor bilmiyorum. Bence güzel bir deste değil. Ya fena değil ama dünya birincisine göre bence bir tık daha iyi bir deste olabilirdi yani. Çünkü antisi çok fazla olan bir deste. İksir golemine karşı falan hiçbir şey yapamaz da. O kupalarda herhalde iksir golemi oynamıyorlardır. Şöyle alabilir miyiz diye baktım. Alamıyoruz. Hem şunu alalım hem de kuleye biraz vuralım. Bence gayet mantıklı. Şöyle şuna bir yarasa atalım. Tomruğu sallayalım hocam. Şeyleri de vursa on numara olur diyecektim. Vurdu. Çok iyi. Şu an gayet güzel başladık. O onu atmışken biz de şuradan e, duvar yıkıcılarla çıkalım. Hadi bakalım vurabilecek miyiz? Vururuz bu arada. Vurduk mu? Oy, adam hem tomruğu kaçırdı hem de vurduk. Çok güzel. İyi oyunu dedi. Neden böyle bir şey dedi bilmiyorum. Şöyle madenci artı yarasalar yapalım. Adam o kadar iksir zararına geçti. Orada bize güzel bir alev topu şansı verse aslında iyi olur. Böyle değişik bir kart atsa. Ama atmadı. Hocam topu kuralım bence. Veya topa gerek yok. Şövalye ile savunalım. Çok daha mantıklı geldi şu an. Hem atağa da çıkar. Özelliğini bassa çok iyi olurdu ya. Boşa iki iksir. Tomruğu kullanmayacağım hocam. Adam logbaitçi. Alev topunu kullanalım tomruk yerine. Bak harbiden çok zekiyiz ya. Neyse. Bu arada iksirimiz az kaldı. Niye öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Şöyle topa çekelim hocam. Şu gerçekten çok sıkıntı bir kart. Hiç sevmiyorum. Yani oyunun en sinir bozucu kartı olabilir. Hocam şöyle bir dakika. Ona güzel bir tomruk. Şu an çok güzel bir atak yapacağım ama yapamıyorum. Adam izin vermiyor. Şöyle yapalım hemen. Diyeceğim de bir dakika. Tamam, o vurur herhalde. Vurdu mu? Evet vurdu, güzel. Ee, şuna bir tomruk atacağım da şimdi kaçırırız falan, uğraşamam. Tomruğu o yüzden şu anlık atmayacağım. Birazdan atarız. Şöyle güzel bir tomruk.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şuradan da şöyle çıkalım. Bu arada ben destenin mantığını biraz anladım. Ee, ya güzel deste bu arada gerçekten. Yarasalar ölmesin. Yarasalar e, bizim şu an umudumuz. Ve bu arada kuleye kilitledik yarasaları. Çok güzel. Şöyle o ikisine oy Tomruk öyle bir değer kazandı ki şu an anlatamam. Şuraya bir alev topu. Bu arada adam alabilir. Evet. Adam harbiden güzel attı. Ya fışıyı böyle atabileceğini hiç tahmin etmezdim. Şöyle bir madenci akar bu arada. O ona nasıl baktı anlamadım. Ama en azından şeye atladı derken neyse tamam. İyiyiz şu an hocam. Onlar vursa bile bir şey olmaz. Zaten asıl olay sağ kulede şu an. Ee, şöyle bir topu dikelim hemen. İkinci topumuz dönsün. Şöyle şurayı madenci o iş yapmasın orada. Şöyle yapalım. Ona kesinlikle atmak zorundayım. Bir an şey sandım. Ee, vuramayacağız zannettim. Harbi vuramasak bu arada maç gider. Evrimli dart yani. Hocam şöyle bir adamın dikkatini dağıtsak çok güzel olur diyecektim. Olmadı. Neyse en azından kazandık bu arada. Evet arkadaşlar ikinci elle güzel bir şekilde kazandık. Hemen üçüncü ele geçelim. Evet arkadaşlar bence deste şu anlık gayet güzel iş yapıyor. Ama böyle muhafızlar falan gelirse ne yapacağız onu bilmiyorum gerçekten. Evet. O vursaydı mükemmel olurdu ama vurmadı. Madenciden de hasar yedik biraz. Olsun. Şöyle yapalım hocam. Güzel, yarasalar hem atağa çıkar. Bayağı çıktı aynen kardeşim. Ee, şövalyeye bir şey atacak. Paket attı bu arada. Paketi böyle kullanması bir tık nubluk oldu. Tamam. Bu arada destemiz adama göre bence anti. Ona bakması güzel oldu bu arada. Şeye. Oney. İsmini unuttum. Muhafız şeyine. Tamam güzel. Oradan biraz hasar yedik ama olsun. O Tomru harcadı. Tesla'yı da harcadı. Şimdi ne yapacağız hocam? Şöyle arkadan yarasalar atıyorum. İzleyin taktiği. Şöyle şövalye atıyorum. Şöyle de madenci atıyorum. Adam yapacak bir şey bulamıyor. Keşke madenciyi arkaya atsaydım ya. Neyse. Önemli değil hocam. Yarasalar bir iki tane vursa kuleye çok iyi olur. Vurdu. Bir tane vurdu. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Hocam niye böyle bir şey yaptın ki yani şimdi sen? Atlamasın o. Atlamadı. Çok güzel. Hiç hasar yemedik. Şu an hasar olarak geride olabiliriz. Ama hiç önemli değil yani. Çok da geride değiliz. iki x'te zaten ben asıl şovumuzu yapacağımızı düşünüyorum. Topu şöyle dümenden dikelim. İksiri gitmesin oradan. Duvar yıkıcıları atalım. Evrimli ama olsun yani. Boşa atmış gibi olmayalım. İnç. Bu arada boşa atmış gibi olmadık. Güzel. Adam oraya altı iksir harcadı. Şöyle madenci atalım biraz vursun. iki yüz üç yüz vursa bile yeter diyecektim. Vurdurtmayacak tabii madenciyi. Madenciyi vurdurtur mu hiç adam? Şöyle biz de vurdurtmayalım diyecektim ki adam çok güzel yere attı. Hiç tahmin edilmeyecek. Ama en azından vuramadı. Topumuz orada iş yaptı. Derken on numara paket kardeşim, adamsın.
Şöyle şuradan çıkalım. Oo, çok iksir harcadı hocam, böyle olmaz. Böyle harbiden olmaz yani. Diyeceğim de adam bir şekilde yapıyor ya. Bu arada goblinlere tomruk atmalı mıyım, atmamalı mıyım, atmamalı mıyım onu çözemedim gerçekten. Şöyle yapalım hocam. Tomruğu da şöyle atalım ki hasar yemeyelim. Paket atacak oraya. At paket, tamam. Şöyle çıkalım. Güzel. Tomruğu yapıştırdı ama madenciye baktığı için kule. Oy, çok güzel, çok güzel. Tamam. Orada goblinler de eridi. Tesla'yı da kullanmış oldu. Şöyle Tesla erirken arkadan çıkalım hocam. Ne yapacağız ona? Yani yapılacak bir şey yok. Tomruk atalım bari. Hocam şöyle bir şey yapabilir miyiz? Tamam. Güzel. Şöyle sağdan da çıkalım da bari. Ya bir tomruğa gidecek çünkü orası. Evet. Bu arada Tesla ne alaka? Bir dakika. Sağ çok fazla vuracağız. Derken vuramadık ama en azından oraya ekstra harcattık adama. Güzel. Oy, bu arada vurduk. Adam her madenci attığında vuruyor ya. Elimizde bir şey yok çünkü. Şövalyeyi madenciye mi saklayalım yani? Allah Allah. Neyse. Güzel. Alev topu bence oraya iyi gitti. Oo, roket dönmeye başladı reis. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bence sarar hocam. Vurdu. Tamam, güzel. Alev topu dönelim. Bence gerek yok şu anlık. Şöyle. Aga o nasıl kuleye baktı ya? O kadar değişik atıyor ki madenciye. Tamam, iksir az. Ne yaptım ben? Hocam böyle bir hata olamaz ya. Harbiden adam maçı saldık. Neyse tamam, şimdi ciddi oynamamız lazım bayağı bir. Şöyle yapalım. Şöyle atalım. Çok gaza gelmeyelim hemen. Bir dakikamız var da. Yani bir şey olmaz. At tomruğu. Adamsın ya. Adam harbiden sattı maçı. Orada tomruk illa vardır elinde. Bir dakika hocam. Bittik şu an maç yani. Boşa çabalama bence sen. Şöyle goblinler için alev topu. Goblinleri de yanlış attı beyler. Bu maç burada biter. Hemen diğer ele geçelim. Evet, deste gerçekten iş yapıyor. Bu arada arkadaşlar Topçu Kule Birliği'ne karşı çok avantajlıyız. Yani bildiğin anti. Topu da boş yere attı orada. Hemen şöyle madenciyle biraz vuralım diyeceğim de adam vurdurtmadı. Neyse şöyle arkadan bir tane vurduk bu arada, çok iyi. Arkadan şövalyeyle çıkalım. Şu top da şurada erirse mükemmel olur ama zaten yarasalar onu eritir. Şöyle yarasalar atalım. Derken oraya bir alev topu akar bence. Şöyle bir alev topunu attık. Tek yemedi, çok kötü oldu. Neyse. Tomruk atarız. Oraya küçük bir birlik falan illa atacak. Bombacı attı. Bence bombacıya tomruk gerek yok. Şöyle bir madenci atalım hocam. Bence gayet güzel madenci attık. Adamın tomruğu da boşa gitti. Şöyle de yapalım hocam. Bir şeyler yapalım ya orada. Şöyle yarasalar atalım. Ona bir şey atmak zorunda. Belki topçu oynadığını unutup atmaz diyecektim. Attı. Tamam.
Bazen dalgınlığa gel- gelebiliyor. Hocam o top orada ölmedi. Neyse önemli değil. Şimdi aga şu madenciye şeye karşı yapılacak hiçbir şey yok derken Goblin herhalde topa bakar. Çok iyi savunduk bu arada. Zehir iyi olmadı. Keşke mızraklı atmasaydık oraya. Şöyle bir madenci atalım. Adam Goblinstein'i bastığı anda bu arada atarım diyecektim. Atamadık. Basmadı çünkü. Hocam oraya bir alev topu iyi gidebilir. Önüne bir şey atarsa falan. Bence alev topunu şöyle atalım. Şöyle yapalım. O iyi olmadı bu. Bir dakika. Hiç iyi olmadı. Özelliği bassa aslında tam orada. Boşa gitse iksir çok iyi olurdu. Bu arada ona bir şey atmak zorunda derken evet attı. Hocam şu an hasar olarak gayet iyiyiz. E, bu destede küçük hasarlar çok önemli. Onu da fark etmişsinizdir herhalde. Derken hocam şöyle tam geldiği anda diyeceğim de evrimli köstebek gelmiş. Tamam. Şöyle atarsak çok iyi bu arada. Gerçekten adam hiç doğru düzgün vuramadı bize. Şu top da artık ölsün ama orada ya. Harbiden topa atıyor. Atak yapmamı engelliyor bayağı bir. Atarım hocam. Diyeceğim de dur şöyle atalım. En azından ikisine birden gelsin. Bunu yaptığımız güzel oldu. Bu arada madenciyi saklamam lazım. Onu da fark ettim. Bunu yeni fark etmem bir tık noobluk ama olsun. Ya şu... He tamam, Goblin vurmadı. Bu güzel oldu. Şöyle yapalım hemen hocam. Tamam bu el bizde ya. Adam gerçekten kötü oynuyor. Alev topunu o kadar kötü attım ki anlatamam. Maç buradan gidebilir. Ne ara döndürdün kardeşim sen onu? Yani ne ara döndürdün? Derken berbat bir zehir attı adam ama bence zehiri adam e, hasar, kuleye hasar vermek için atıyor. Yani onu fark etmemiz iyi oldu mu bilmiyorum. Yani pek bir işimize yaramaz onu fark etmek ama aga bence benim baskı yapmam lazım. Adamda tomruk falan yok herhalde. Varmış. Evet, mükemmel bir gözlem yeteneği. Adamın destesi bize anti bu arada. İstediği kadar topçu oynasın. Adam bize net bir şekilde anti. Oraya bir bombacı gelir mi? Gelmedi. Atmıyorum ben de kardeşim o zaman. Ya mızraklıyı niye yem ettim ki adama? Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, nubluk yaptık beyler. Kaybettik. Olabilir böyle şeyler. Güzel, en azından Köstebeğin son şeyini güzel tahmin etmedik de yani rastgele attık. O da iyi denk geldi. Oo, bunu cezalandırmamız lazım ya Siyok tarzı. Ayıp oldu gerçekten cezalandırmazsak. Şuna şöyle bir atalım. Şöyle bir de tomruğu sallayalım hocam oraya. Tamam, ben buradan vermem diye düşünüyorum artık. Şöyle bir alev topu. Kuleye gelmedi aga. Çok iyi, tamam. Aynen kardeşim. Kuleye gelmeyen alev topu. Mükemmel. Şöyle yapalım.
Hadi bakalım şöyle. Oo çok vurdu, çok vurdu hocam. Böyle bir şey olamaz. Niye o özelliği attı? Biz de niye oraya top attık? Onu anlamadım. Güzel tahmin lazım. Tamam, tahmin ettik derken adamda evrimli var. Geçmiş olsun beyler, kaybettik. Şöyle en azından güzel bir top atalım oraya. Güzel güzel, tamam. Diyeceğim de nesi güzel ki bunun? Şöyle bir duvar yıkıcıları oraya şey yapabilir miyiz? Bence yaparız. Hadi. Özelliği de bas diyecektim. Basmadı. Fena geliyoruz bu arada. Hadi bakalım hocam. Ya böyle bir şey olamaz. Bir alev topuluk canı kalmış adamın. Gerçekten iyi olmadı. Bu arada video ne kadar olmuş diye bakacağım da keserek yaptığım için onu da bakamıyorum. Bence biz bir elde atalım hemen. Evet arkadaşlar, bu arada beşinci elmiş. Yani dördüncü sanmıştım. Neyse, bir elde atalım dediyse katacağız kardeşim. Çok oldu video ama olsun. Bu sefer aga desteğe biraz alıştım. Daha böyle e, pro oynamaya çalışacağım. Yani bir tık kötü oynadık daha yeni. Hata falan yaptık, ondan kaybettik. Yoksa bu arada aldığımız maçı kaybettik. Haberiniz olsun. Bir tık da antiydi adam yani. Şimdi onu da söylemem lazım. Şöyle atalım hocam. Bu sefer çok profesyonel oynamaya çalışacağım. Böyle seri seri adamı yakalama, yakalamak için konuşamadım. Tamam hocam, bu top orayı halleder. Derken bize güzel bir tomruk fırsatı verdi mi? Ya fırsat sayılmaz aslında. Normal tomruğu attık. Kimse kâra geçmedi, zarara geçmedi. Ee, çok iyi. Şuraya gel kardeşim sen. Çok güzel. Gerçekten adamın içinden geçiyoruz şu an. Bu adamın bize gelme ihtimali yok. Çünkü psikolojik olarak adam şu an yenildiğini anladı. Sağ bir şey atmazsa daha karlı olacak bu arada. Umarım atar diyecektim, atmadı. Derken yine vurmuşuz. En azından çift taraflı girme şansımız var beyler. Bu destede çift taraflı giriş var mı onu da bilmiyorum ama yani mantıklı olur mu anlamında dedim. Oo hocam, o kadar iksiri sen nasıl kastın? O kuleye vurması çok iyi oldu ya. Harbi diyorum. İyi ki kuleye vurdu o. Tamam, hasar yemiş olduk biraz derken haydut kadar sinir bozucu bir kart yok. Neyse ki evrimli yarasalar orada can kazandı. Belki oradan bir şeyler çıkabilir. Oraya bir şey atarsa sağ tarafa falan diyecektim. Tamam. dört iksir harcadı. Sağda bir şey yapamadı. O orada patlar. Şuraya bir madenci falan hiç gerek yok. Güzel ya. Yine bu arada öndeyiz. Ama adam hata gerçekten çok güzel kurdu. O hata bir daha yaparsa e, bu kadar şanslı olmayabiliriz. Hocam. Hocam şöyle bir bin dört yüz canı kalan bir kule var orada. Oraya bir madenci sallayalım. Adam neden bölerek attı bilmiyorum. Bir de üstüne üç iksir harcadı oraya. Gerçekten güzel iksir harcadı. O yüzden şöyle bir yarasalar atalım diyecektim. Umarım koçbaşı ona nasıl vursun gerçi ya. Benim de beyin biraz garip beyler.
Şöyle yapalım. Çok iyi. O top orada eridi ya. Kardeşim bu adamlık mı? Harbiden şu Goblinstein çok gıcık bir kart. Şuna bir şey yapamıyor bu arada. Ben onu fark ettim de. Ya bildiğin iki iksiri yedi orada adam. Üstüne bir de atağa çıkacak. Şöyle aga Tomruğu çalıştıralım orada. Kar topunu da yanlış attı. Çok iyi oldu. Şöyle yapalım. Şöyle bir şey mantıklı olur mu? Neyse en azından iksir harcar adam. Noob biraz. Yo, harcamadı. Çok fena geliyor şu an. Şu an adam fena geliyor bu arada. Harbiden. Oraya bir alev topu çalışır. Güzel. Çok iyi. O vursaydı maç bitecekti ama iyi ki vurmadı. Bir an korktum vuracak diye. Derken buna ne yapacaksın kardeşim? Aynen o bayağı iş yapar orada. Patlaması bile yeter ya harbiden. Neyse. Oy bu arada yarasalar kule, kuleye kilitlendi. Geçmiş olsun kardeşim. Haydut da mükemmel attın gerçekten. Sen şöyle gel Haydut baba. Ee, orada vursa neye vurmasa ne kardeşim. Onu salalım hemen. Bu arada çift taraflı oynayabiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir şey. O onu attığına göre bu arada evet evrimli reis içlerinden geçecek orada. Ve öldük, bittik. Çok güzel yakaladı. Evet beyler yakalandık. Yapacak bir şey yok yani. Madenci oynama, oynayamadığımı söylemiştim. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.